Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte korku meslek serimize devam ediyoruz. Bugün Egg Fried Rice var arkadaşlar. Yine bir kızarmış pirinç yemeği yapacağız. Öbür iş benim çok kötü sonuçlanmıştı bile, hatırlayanlar vardır. Bir oyun oynamıştık. Orada da kızarmış pirinç yapmıştık. Şimdi de bu oyunda bakalım başımıza neler gelecek ve hayatta kalabilecek miyiz? Hemen play tuşuna basarak oyunumuza geçeceğiz. Sevgili Kick alemi size selamlarını gönderiyorlar. Yayınlarıma katılmak istiyorsanız açıklamadaki linkten direkt yayın linkime ulaşabilirsiniz. O zaman play. Aa, evdeyiz. Çok açım. Grafikler yakıyor abi. sekiz K Ultra H D oynuyoruz şu anda oyunu. Hiçbir zaman uyuyamayacağım. Niye lan? Ne oldu? Anlat bakayım. Ne yiyeceğime de baksam iyi olur. Yemek yemeye gidiyoruz. Etrafa bak. Yemek bul diyor. Oo, odam yakıyor arkadaşlar. Siz hiç böyle oda gördünüz mü? Maşallah. Oğlum Bad Parenting mi oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Annem, arkadaşım, polis, annem. Aney? Hello? Hi? Benim. Uyuyamıyorum. Tatlım, saatin farkında mısın? Geç. <laughs> Uyanık mısın? De- Seni uyandırdım mı dedik. Pardon da abi bir şey diyeceğim. Gecenin üçünde mi dördünde mi neninde arıyorsun? Tabii ki de uyuyordur yani. Yes diyor bak. Ne desin? Bir şey mi oldu? Yine bir şey mi oldu dedi. Yo, acıktığımı söyleyecektim. Biz tek başımıza yaşıyoruz galiba. Annem aynı evde olmadığımıza göre. Daha sonra kendine bir atıştırmalık alabilirsin ve tekrar yatağa git. Ve ciddi bir şey, eğer ciddi bir şey yoksa kapatıyorum dedi. Kapat. Ee, üzgünüm yani uyandırdığım için. Ne diyor? Babanı uyandırmak istemiyorum demiş. Tamam. Yeah! İyi geceler. Arkadaşımı arayayım gecenin dördünde. Gecenin dördünde bir daha arkadaşımı arayayım. Daha kimi arayayım? Ne haber kanka? Kimsin diyor. Benim lan benim. Kankan. E, geç olduğuna farkındayım ama yani özledim, aradım. Uyuyamıyorum. <laughs> Herkesi de böyle diyorum. Uyuyamıyorum. <laughs> Ve sen de beni aradın gecenin ortasında. Yani şu an çok haklı bir e, şey. Yani seni aradım. Evet yani sen benim dostumsun ya. Her kötü zamanında benim yanımda olursun ya, o yüzden aradım yani. Uyumamda bana yardımcı ol, bir şeyler yap yani. Derin uykuda olabilirdim dedi. E ne yapayım? Bu arkadaşlar bize hayır yok büyük ihtimalle arkadaşlar. Aa bir dakika, tam da dışarı çıkıyordum dedi. Pardon, bu saatte nereye gidiyorsun?
Arkadaşını ziyaret mi ediyor? Arkadaşını ziyarete gideceğim. Şimdi konuşamam. Hani biz kankaydık lan? Başka biri mi var? Benim ayrım gecenin bu saatinde arkadaşını nasıl ziyarete gidersin? Ee, umarım bu geçen seferkinin tekrarı olmaz dedi. Ne? Hayır. Sana söyledim. Asla bu tür şeylerle uğraşmayacağım diye. Bir daha asla. Ha, kötü işler. Ama gecenin bu saatinde dışarı çıkman çok şüpheli bir durum. O gece neredeyse ölüyordum yazmış. Hmm. İyi ki de seni aradım gerçekten. Başka kimi arasaydım. Sonra neredeyse saklanmaya başladım falan diyor. Yani geç. Tamam hadi boş yapma, kapatıyorum ben. Senden ben hayır yok yani bana. Boşu boşuna aradık sana. Saklanmıyorum, sadece taşıma zamanı gelmişti dedik. Convenient timing. Convenient ne demekti ya? Uygun demektidir. Uygun zamanlama. Yeah, uygun zamanlama, evet. Şu anda buna ihtiyacım yok. Şanslı seni. Yakalandın dedi. Gitmem gerek. Pardon, ne yakalandın? Ne demek? Şanslısın, gitmem gerek dedi adam. Bu bye. Harika oldu. Hoşça kal. Bekle. Nasıl uyuyacağım konusunda bana bir şey vermedin diyor. Yani bir tavsiye vermedin bana. Yani onun da bir fikri olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Coinleri say, coin say dedi abi. Abi inanılmaz. Tamam, çözdün. Şu an uyudum var ya. Şu an coin sayacağım, uyuyacağım. Teşekkür ederim yani. Gerçekten coin say dedi bana. Polisi de aramam yani. Diyeceğim ki polise. Merhaba polis bey, uyuyamıyorum, bana bir destek çıkar. Aa, ışık varmış. O nasıl buzdolabı sesi lan? Çok korkutucu. Boşmuş. Ee, ne yiyeceğiz? Canned food. Ama onu açacak şey yok. Ekmek. Tarihi geçmiş. Oğlum yiyecek bir şey yok ki. Süt yokmuş. Hocam. Ya Ceyran yaptığı için şey oldu. O düştü de yani onu şey yapmayalım. Menü varmış. Ha, eve sipariş mi vereceğiz şimdi biz? Aa, Çin yemeği. Kızarmış pilav söyleyeceğiz. Kesin. Aynen. Evet, kulağa hoş gözüküyor dedi. Bence mantıklı. Evde zaten yiyecek bir şey yok abi. Ne yiyecek, hiçbir şey almamış. Ev bomboş. Geç oldu ama pek bir şey alamam herhalde. Alır da ya, getirirler. yedi yirmi dört vardır abi onların şeyler. Egg fried rice. Heh. Kızarmış pilav alacak. Biraz yumurtalı kızarmış pilav alabilirim dedi. Ama tabii ki de şey yok değil mi? Kesim yok. Ben gidip alacağım. Şaşırdık mı? Hayır. Tamam, kısa bir mesafede gider gelirim dedi. Tamam, giderim kendi başıma, yani kendim gel al yaparım dedi yani. Gidip biz sipariş vereceğiz yani. Okey.
Hadi gidelim. Go to the takeaway. Evim de kaç artı kaç acaba? Abi bu icadı kim yaptı ya? Atla şu arabaya gidelim abi. Let's go. Aa, direksiyon terste lan. Nereden gideceğim? Sağ mı sol mu? Herhalde sağdır. Arabanın feneri şeyi yok mu? Radyo var. Lights. Heh. Oyundaki gerçeklik beni benden aldı. Geldik. Ne kadar kısa sürdü. Aa, araba durmuyor. Not parked mı? Parked. İyi. Oo, iyi park ettim he arkadaşlar. Şoförlüğümüz iyidir. Hadi bakalım. Çin restoranına girdik. Grafikler yakıyor abi. Siz böyle güzel grafikler G T A altıda bulamazsınız. Ben size söyleyeyim. Bu grafikleri G T A altıda bulamazsın. Merhaba hanımefendi. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Araba Toros mu galiba? Sana ne yardımcı olabilirim? Bana bir Egg Fried Rice alabilir miyim? Of course. Tabii ki de. iki bin, iki bin diyorum ya. iki nokta seksen pound mu? Euro. Aa, parayı unutmuşuz. E ne yapacağız? Geri mi döneceğiz gerçekten? Okey mi? Tamam, kısa bir sürede de hazırlayacaklar. Biz de o sırada şeye gidiyoruz abi. Yine a- almaya gideceğiz. Geri döndüğünüzde hazır olması gerekir dedi. Tamam, ben gidiyorum. Aa, yakında kapatıyorlarmış. Çok uzun sürmesin. Kapatacaklarmış. Aşırı gerçekti değil mi? Evet, efsane, böyle bir şey yok. Hemen koş. Oh! Tövbe estağfurullah ya, millet delirmiş ya. Hemen eve dönmemiz lazım. Hadi hadi hadi. Gidelim buralarda. Bir kızarmış pilav yemek için yani. Yaşadığımız olaylara bak. Sen de gidip nasıl şey yaptın? Abi iki bin yirmi altıya giriyoruz artık. Git telefonundan göndersene havaleyle. İlla dönecek, para alacak evinden ya. Teknoloji gelişti artık ya. Bir de Çin. Burası neresi acaba? Hemen geliyorum. Şimdi kesin bir şey... Kapıyı ben açık mı bıraktım?
Nerede abi benim paralar? Cüzdanım nerede? Hah. İçinde coin varmış. Cover my eyes. Bu benim yumurtalı pilavıma bir iki bozuk parayla şey olacak diyor. Tamam, okey, al. Hepsini al abi. Hepsini al. Ne uğraşıyorsun? Ben eve geri döndüysem kesin bir şey olur diye bekledim. Olmadı bir şey. Allah Allah. Değişik. Çünkü beni eve babaanne cüzdanı bu arada. Aynen onu diyecektim de. Ya eve geri döndük, hiçbir şey olmadan tekrar şey yapıyoruz. Niye böyle bir şey yaptırdı acaba? Geri dönüyoruz. Bir bakıyoruz gidiyoruz, dükkanı kapatmışlar. Hadi bakalım al başını. Tövbe tövbe. O kimdi lan? Şimdi bu korku meslek değil. Yine biz burada arkadaşlar müşteriyiz bence. İşi yapmayacağız. Ben korku meslek diye düşünüyordum ama biz burada kurbanız. Müşteriyiz yani. Müşteri kurban. <laughs> Kapatmadı. Abi kapatmışlar. Şaka mı? Paket yaptıracaktım ben. Yanlış bir şey mi var dedi. Hani geri döndüm, hani parayı alacağım dedim. Kızarmış pilav dedim. Sipariş verdim. Ne söz, neyden bahsediyorsun diyor. Nasıl yani abi, sen dalga mı geçiyorsun? Kızarmış pirincin parasını ödemeye geldim. Hatırladın? Hatırlamadın mı? Nasıl yani? Arkadaşım mı şey yaptık? Nasıl yani? Bir dakika. Nasıl ya? O mu ödedi? O benim arkadaşım değildi. O daha demin gördüğümüz adam ödemiş parayı. Nasıl ya? Benim arkadaşım yok ki. Senden sonra gelen adam ödemiş. Seninle birlikte gelen adam dedi. Pardon, ne? Benimle kimse gelmedi. Ben tek başıma geldim hanımefendi. Ne demek istiyorsun? Parayı ödedi ve evet dedi. Kızarmış yumurtalı pilavınızı size götüreceğini söyledi. Nasıl yani? Oğlum benim arkadaşım yok. Anlamıyor musun? Ben no ma, no my, no friend. Lütfen yemeğimi alabilir miyim? Okey, tamam. Ee, o söyledi bana. Her şeyi söyledi. Ee, oh dear. <laughs> Üzgünüm. Tam kapıyı kilitleyecekti ki şefimizden bir tane daha yumurtalı pilav isteyeceğim. Yani diyor ki hani son dakika siparişi veriyorsun. Sen hayırdır diyor yani. Bak burada bekle dedi. Olanlara inanamıyorum. Kim gelip de benim yemeğimin parasını ödedi? Neden? Neden bunu yaptılar? Ben de anlamadım yani. Ne zavallı. Oğlum bu kadının bir gözü yok mu lan? Ha buyurun dedi. Okey. Ben sıkıntı istemiyorum zaten dedim. Zararı yok. Önemli değil. Paramı da alayım. Parayı veriyorum yani ben. Bence her şey çözüldü arkadaşlar. Unutmam, merak etme. İyi geceler.
Hmm, çok lezzetli. Ben yemeğimi aldım gidiyorum. Ama bir şey değil mi? Kesinlikle bir şey olacak. Yolda o bana bakan adam vardı ya. Bence onunla alakalı bir olay var. Orada bir kısa yol gördüm. Oyun ücretsiz. E, linkini bırakacağım açıklamaya. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Bir tane kısa yol vardı. Oradan gitsem ne olur? Şuradan bak. Aa. Gidilmiyormuş oradan. E o zaman niye yaptınız burayı? Yan koltukta mı? Saçmalamayın oğlum. Bir an korktum ben yan koltuğumda deyince. Bir vitesle mi gidiyor <laughs> galiba? Direksiyon terste. Allah! Araba bozuldu arkadaşlar. Oğlum birisi benim camıma kızarmış pilav attı. Kızarmış pirinç. Yumurtalı pirinç. Bence de bir şey yok. Devam edeyim diyeceğim de hareket et. Bu ne lan? <gasps> Bunu atmış işte. Kızarmış pirinç. Arabaya binemiyorum ki. Aynen. Senin aldığın yemek. Buna inanamıyorum dedi. O senden önce alan kişisi mi yaptı acaba? Yani olabilir. Ne rezalet, bunu bana biri mi attı? Sence durup dururken ayaklanıp senin camına gelecek değil ya. Allah Allah. Korkutucu durum tabii ki de. Tüylerim diken diken oluyor. Daha fazla dolaşmak istemiyorum. Bence eve gitmeliyiz. Kuş bıraktı. <laughs> Yavaş sürsem ve eve gitsem iyi olacak. Sabah bakarsın o. Camı bir temizle. Oğlum senin arabanda silecek yok mu ya? Vallahi sileceği yok adamın. Saklanıyor bir adam gibi çıksın, ne derdi varsa söylesin gerçekten ya. Ne amacın var abim? Benim camımdan ne istiyorsun sen? Benim yemeğimden ne istiyorsun? Bir de cam parası çıktı başımıza ya. Kesin evimde biri çıkacak ha. Aa, torç varmış lan, ben bunu görmedim. Allah razı olsun. <laughs> Bir elektrik gitmesi var bence arkadaşlar. Bir elektrik gidecek bence kesin. Otur şu yemeğini ye ya. Telefon çalıyor. Tırıt tırıt. Hello. Kimsiniz? Bu bizim alışveriş yaptığımız yer değil mi? Nasıl yani? Sizin için şi- bir şişe ücretsiz biramız var. Bir de bedava fal kurabiyesi. Durup dururken mi?
Lütfen gelip bunları alın. Bedava mı? Karışıklıktan mı? Yani karışıklık yaptığınızdan dolayı mı? Hani bu özür niyetine mi yapıyorsunuz bunu acaba? Ya şimdi mi yapılır oğlum? Ben o kadar sürekli benzin harcıyorum. Git gel yapıyorum. Oğlum ne oluyor lan? Şeyim düştü. Git gel yapıyorum falan. Bu bence arkadaşlar bir şey değil mi? Bak diyor gel al diyor bunu. Kesin bu tezgah. Kesinlikle tezgah arkadaşlar bu. Kapattı bir de direkt yüzüme. Gidecek misin gerçekten? Hemen gideyim alayım diyor. Ya Allah Allah. Onun yanında içecekmiş. Aynen aynen. Bize seçenek sunduruyor arkadaşlar. Sizce ne yapalım? Gidip ücretsiz şeyi alalım mı? Yoksa kalıp kızarmış pilavımızı mı yiyelim? Burada kesin farklı bize sona götürecek bizi. Kalalım yemeğimizi yiyelim diyorsunuz ya. Gitme abi, tut, düşme abi, düşme bu tuzağa abi. Kal abi. Herkes kal diyor. Benzin olmuş elli altmış lira diyor. Çok mantıklı. Ahmet düşme. <laughs> Hadi bakalım duralım bakalım ne olacak. Gitmeyi reddettik. Oturalım şu yemeğimizi yiyelim artık ya. Oğlum bir otursaydın, adam oturmadan yemeye başladı. Oh. Bayağı da büyük he. Afiyet olsun. Ne oldu? İyi son mu? Good ending mi olacak? Hiçbir şey olmadı galiba. Güvenle uyudunuz ama neye mal oldu? Yumurta pilavınızı bitirdikten sonra yatağa geri döndünüz. Başınızı yastığı koyar koymaz derin ve huzurlu bir uykuya daldınız. Ancak ertesi sabah biraz korku ve huzursuzluk nedeniyle ücretsiz bir içecek ve fal kurabiyesini reddetme kararınızın verdiği bir endişeyle uyandınız. Bu görünüşe göre, bu görünüşte kötü seçimin anısı, hayatınızın geri kalanını sarsılmaz bir boşluk hissiyle yaşamınıza neden oldu. Başka türlü güzel bir yemeği mahvetmenin zihinsel takıntısı bir zamanlar lezzetli olan yumurtalı pilavın tadını bir daha asla tam olarak çıkaramayacağınız anlamına geliyordu. Nasıl yani? Oğlum bu mu bad ending? Şaka mı? Ben bu öbür sonunu da görmek istiyorum bu arada. Dur.
A few moments later.
Aa, burada adam varmış lan. Dayı. Vibrant, Vibrant Man mi? Hey! Abi bu adam değişik bir adama benziyor. Çünkü yazıları da böyle renkli renkli çıktı, <laughs> gördünüz mü? Senden bir ricası var biliyor musun? Otobüs için birkaç kuruşa ihtiyacım var. Arkadaş birbirlerine yardım ederler. Doğru mu arkadaşım? Vereyim mi lan para? Verdim lan. Belki sen benim kahramanımsın dedi. Belki bir şey yapar abi. Ne diyor? Haberin olsun, daha önce ayrıldığın sırada arabanızın arkasına ürkütücü bir adam koşarak geldi. Eee? Bana garip hisler verdi biliyor musun? Ne hissi? Gözlerinizi dört açın. Ya bu bize bence destek yapacak, destek atacak.
Hemen gidelim alalım. Mesela polisi arabam var. Polisi aramalı mıyım? Neyse bir gidelim de. Aa, araba hasarlı diyor. Abi yürüyecek miyiz? Şaka mı? Gecenin bir yarısı. Ha, bu kısa yolu o yüzden yapmışlar. Yürümemiz için. Şimdi hapı yuttuk arkadaşlar. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına. Okey. Ne değişik adamlar var ya. Bir şey diyeyim mi? Bence bunlar beni aramadı. Başkası beni aradı. Ne oluyor lan? Aa, adam gitmiş. Merhaba. Bedava bira. Kurabiye nerede? Diyor ki çok e, temizlikle meşgulüz. Lütfen al ve iç git diyor. Ya benim bir de şeyim vardı bedava. Allah Allah. Kurabiyem vardı benim. Neyse gidelim hadi bakalım. Çok değişik bir şeyler olacak gibi. Şu telefon çalması yok mu? Tırırır. Yokmuş. O adam benim evime gitti kesinlikle bu arada. Doğru söylüyorsunuz. Ben de öyle düşünüyorum. Neler oluyor hayatta? Ne, ne yaşıyoruz biz ya? Ama hikaye güzel ha. Bayağı hoşuma gitti açıkçası bu arada. Tamam korku meslek değil ama yani şu anda resmen onun onu yapıyor gibiyiz. Birisi evime girmiş abi. Kapım açık. Cookie mi? Bu buraya nasıl geldi? Alo. Ben de diyorum cookie niye vermediler? Open. Şans kurabiyesi. Bunlardan içinde bir şey çıkıyor arkadaşlar. Neymiş? Büyük tehlike bizi bekliyor mu? Falımdan bu çıktı. Ne, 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 ne. Allah! <laughs> Adam bize tek attı arkadaşlar. Tuhaf adam seni defalarca bıçakladı ve sersemlemiş ama hala hayattaydı. Hayatın bedeninden ayrılışını izlerken gülümsediğini gördün. Sonunda ölene kadar seninle kaldı ve sırf hasta eğlencesi için öldürüldü. Hiç yakalanmadı. Polis paket servisi çalışanları ertesi gün vahşice öldürülmüş halde buldu. Güvenlik kameralarını inceleyen polisler sana ulaştı. Evinin her yerinde kan buldular. Buzdolabının içinde üzeri kanla kaplı cesedini bulmaları uzun sürmedi. Polisi arasaydık ne olurdu? Bir de bunu yapacağım lan. Bekleyin. Adam resmen benim evime gidiyor ya. Durdu. Evime bakıyor. Doğru, aşağıda telefon vardı. Oradan mı arayacağız acaba? Ama polis, ben şimdi polise ne diyeceğim? Hani bir şey görmeden. Aha. Acaba burada mı lan? <gasps> Aa, gördüm. Bu iş iyi değil. Adamı öldürmüşler. Tamam, şimdi polis. Ama ben bedava iç, içeceğimi de alayım yani. Değil mi? <laughs> Şimdi polisi aramam lazım. Şimdi polis bana inanır diye düşünüyorum. Telefon, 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 telefon. Emergency. Hayır. Ben paramı o adama vermiştim. Arkadaşlar, paramı o adama verdim ben. Arayamıyoruz. Hayır. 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 No money, no money. Paranın önemini burada anlamış olduk. Paramı geri istiyorum. Efektle yani. Gerçekten burada paramı geri istiyorum olması lazımdı. Yok abi, bir daha zaten en başta oyun oynamam. Yapamadık arkadaşlar. Başaramadık. Yapacak bir şey yok. Ama işte ya büyük ihtimalle polisler gelecekti. Adamı alıp götüreceklerdi. Öyle olacaktı da. Direkt evimdeki telefona ulaşsam ama işte adam orada. Anlatabiliyor muyum? Mesela evimin camından baksam. Allah! Ha, oğlum ödüm koptu. Şimdi polisi ara aramam lazım işte. Açmadım. Burada saklansam.
Para yok mu para? Hiç param yok mu benim ya? Hayır ya. Ama oyun bayağı güzel olmuş. Farklı farklı sonların olması benim hoşuma gitti. İki tane farklı son var. Birisi polis sonu büyük ihtimalle. Öbürü de başka bir son olabilir. Bilmiyorum öbürünün nasıl yapılıyor. Ama bugün biz sizlerle birlikte Egg Fried Rice'ın sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Açıklama linkini bırakacağım. Siz de oradan oyunu deneyebilirsiniz. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.